Kayseri'de Ramazan ayının ilk gününden itibaren restoranlarda iftar saatlerinde büyük yoğunluk yaşanıyor. Ancak bazı bir kesim iftarını evde açmayı tercih ediyor. Biz de Anadolu Haber olarak bugün Kayserililere iftarı en çok nerede açmayı tercih ettiklerini sorduk. İftarınızı evde mi açmayı tercih ediyorsunuz yoksa dışarıda mı?
Genelde evde.
Neden?
Bilmiyorum, daha çok evde istiyorum. Dışarı biraz pahalı geliyor herhalde.
Şimdiye kadar hiç dışarıda açtınız mı peki?
Açtım, dün kısmet oldu. Ee, şuradaki siyaset olmasın da Bursun Yazıcı'nın bir şeysi var ya, derneği var ya, orada açtım dün, dün akşam. Hanım.
Peki dışarıda bir restoranda e, size ne kadara mal oluyor?
Vallahi bilmiyorum, yarın bilecek, yarın restoranta gidecek, bakalım bakalım.
Oruç tutuyor musunuz?
Tutuyorum yani çok şükür.
E, orucunuzu nerede açmayı tercih ediyorsunuz genelde? Dışarıda mı, evde mi?
Açıyorum, dışarı çok pahalı.
Ne kadar mal oluyor size?
Mesela benim eşim İskender'i seviyor. Bir İskender yesek, ikimiz gitsek bin bin beş yüz lira tutar. O da bizim maaşımız on beş bin lira olduğu için yetmez yani. Evde çorba ne bulduk yiyor yani. Çorba, makarna, pilav. Ev biraz daha şeye geliyor. Dışarı çok pahalı. Dışarı bize göre değil. Almanlara, Hollandalılara, Belçikalılara, onların emeklileri süper giyiniyorlar. Geliyorlar Kayseri'de, Efes'te, İstanbul'da, Marmaris'te rahatça geziyorlar, memleketlerine gidiyorlar. Biz evden meydana geliyor, meydandan eve gidiyor.
Evimizde. En güzeli.
Peki şimdiye kadar hiç restoranda açmayı tercih ettiniz mi?
Oldu. Açtık.
Ne kadar e, mal oldu size bu?
Oluyor ya bir kaç kişi mesela ortama göre farklı. Pahalı yani üç kişi bin beş yüz lirayı buluyor aşağı.
Elhamdülillah. <laughs> Pardon, tutuyorum tabii.
İftarınızı en çok nerede açmayı tercih ediyorsunuz? Restoranda mı yoksa evde mi?
Evde.
Şimdiye kadar hiç restoranda açtınız mı peki iftarınızı?
Açmadım.
Neden?
Çünkü restorana hiç gitmediğim için.
Neden tercih etmiyorsunuz?
Yerlerde olduğum için ben çok da evdeyim en çok fazla.
Tutmuyorum.
Ee, peki e, iftarınızı e, dışarıda mı açmayı tercih ediyorsunuz yoksa evde mi?
Dışarıda.
Peki bu size ne kadara mal oluyor?
Valla beş yüz falan bin olur yani.
Kaç kişi oluyorsunuz?
Babam oluyor. Şu anda gitmek istemiyor. Gitmem falan dedi de gidiyor yani.
Evde açarız canım.
Restoranda açtınız mı şimdiye dek?
Ee, bir sene bir defa olur, bir defa.
Neden genelde ev ortamını tercih ediyorsunuz?
Ee, oruç için de ekonomiktir tabii.
Peki dışarıda ne kadara mal oluyor size bu?
Dışarının fiyatları bilmiyoruz ki abla ya.
Mesela en son ne kadar ödemiştiniz?
Ha, Vallahi şimdi yani bunu bilmiyorum kime e, ispat ettireceksin, ne olacak ama e, dışarı çok pahalıdır mutlaka, o açık bir şey.
Oruç tutuyor musunuz?
Hayır.
Peki e, iftarınızı genelde evde mi e, açıyorsunuz yoksa dışarıda mı?
İftarı mı? Oruç tutmuyorum ki. Vallahi evde de oruç tutan yok. İftar açmıyoruz o yüzden. Açarsak da evde açarız yani. Dışarıda açmıyoruz.
Yurtta veya dışarıda, yurtta kalıyorum burada. Yani genellikle ya yurtta oluyor ya da dışarıda oluyor.
Peki dışarıda iftar açtığınız zaman size bu ne kadara mal oluyor?
En aşağı iki yüz elli üç yüz.
Dışarıda açıyorum genelde.
Peki bu size ne kadara mal oluyor?
iki yüz elli üç yüz lira.